Burada bir fermuarımız var. Hop, açtık.
Anne bir Ne?
Aa, evet anneciğim, bir tane daha fermuarımız var Toprak.
Aç aç.
Açıyoruz. Bunu da açtık. Ay çok heyecanlıyız çocuklar. Çok heyecanlıyız. Al bakalım şimdi neler çıkacak, sen bak. Wow, Toprak. Paketlerin içinden ne çıkacak?
Ya.
<laughs> T-Rex değil anneciğim. Ben şimdi açıyorum bazısını.
Wabi.
Şimdi açıyoruz. Toprak'cığım ben böyle açayım, sen çıkart içinden anneciğim.
Ne?
Ayakkabıları. Ver diğerini de bana annem. Aa, çok güzel bir bebek çıkacak. Bunu aç bakalım, bu neymiş? Önce bunu aç. Şöyle koyalım bunu da. Tamam mı?
Ya.
T-Rex çıkmıyor ki anneciğim bunlardan, biliyorsun. Ya bebek çıkıyor ya da miniş hayvanlar çıkıyor. Yardımcı olayım mı?
Abi.
Sanki beyaz sarı bir çanta çıkacak gibi.
Ya.
<laughs> Ya T-Rex değil ya, T-Rex değil ya.
No.
Aa, çantası çıktı Toprak. Çok güzel. Acaba içinden bebek mi çıkacak? Ne çıkacak? Hadi bir de şimdi onu aç bakalım anneciğim. Onu da koy buraya. Bak bir paketimiz daha var. Evet, kedi çocuk lol bebeklerden bir paket daha açıyor.
What?
Onlar neymiş anneciğim? Al bakalım. Aç bakalım ne çıkacak içinden. Toprak harika. En çok istediğim çıktı. Yakından gösterir misin?
Ya.
Bakar mısınız? Pembe saçlı. Hii, çok güzel. Çantası ve ayakkabısı da var. Burada hangisi çıkmış yani bize? Bize şu çıktı. Yaşasın.
Off.
Of! Çok soğuk su çünkü Toprak. Kıyafeti koyulaştı sanki. Değil mi? Evet, kıyafeti koyulaştı.
Aa.
Evet, bizim bir tane daha böyle bir oyuncağımız vardı. Onu da bir suya sokalım, tamam mı? Aa, altındaki siyah yeşil oluyor çocuklar. Suya girince siyah, çıkarttığımızda yeşile dönüyor. Yeşil oldu. Bir siyah oluyor, bir yeşil oluyor bebeğimizin kıyafeti. Toprak çok sevdi ama tabii ki her yere de su döktü. Biz şimdi buraları temizleyeceğiz. Bay bay arkadaşlar.